Herkese merhaba. Ya bir şeyi gerçekten öğrenmekle hani sadece ezberlemek arasında ne fark var hiç düşündünüz mü? Bugün işte bu sorunun cevabını arayacağız. Gözümüze çok basit görünen bir dil dersinin arkasına saklanmış, aslında evrensel bir öğrenme modelini birlikte deşifre edeceğiz. Bu soru eminim hepimizin aklına en az bir kere gelmiştir, değil mi? Yani ister yeni bir dil öğrenmeye çalışın, ister bir enstrüman çalmaya başlayın, o öğrendiğiniz bilginin gerçekten kalıcı olması, hani böyle beyninize kazınması, gerçekten sizin olması nasıl sağlanır? Şimdi bugünkü incelememizin merkezinde ilk bakışta çok basit bir meyve dersi var gibi duruyor. Ama inanın bana asıl olay meyveler ya da kelimeler değil. Asıl olay bu kelimelerin nasıl öğretildiği. Haydi gelin bu usta işi metodolojinin sırrını hep birlikte çözelim. Evet, birinci bölüm, görsel bir kelime dağarcığı oluşturmak. Unutmayın, her şey tam olarak buradan başlıyor. İşte işin zekice kısmı tam olarak burada başlıyor. Bu yaklaşım beynimizin en temel çalışma prensiplerinden birini, yani görsel hafızayı kullanıyor. Bakın, soyut kelimeleri somut görsellerle eşleştirdiğimiz anda o bilgi hafızamıza adeta kazınıyor. İşte bu ilk adım tamamen bu basit ama güçlü prensip üzerine kurulu. Bakın ne kadar hızlı olduğuna dikkat edin. Kelimeyi duyuyorsunuz, resmi görüyorsunuz ve beyniniz anında klik diye o bağlantıyı kuruyor. Hiçbir karmaşık tanıma, açıklamaya gerek yok. Sadece anında direkt bir ilişkilendirme. Her yeni kelime ve görselle birlikte zihnimizdeki o bilgi ağı yavaş yavaş ama sağlam bir şekilde büyüyor. Bu an dışarıdan pasif bir izleme gibi görünse de aslında inanılmaz derecede güçlü bir temel atılıyor. Ve bu hızlı tempo beyni sürekli uyanık tutuyor, öğrenme sürecini çok daha dinamik bir hale getiriyor.
Ve işte bu kadar. Sadece birkaç saniye sürdü ama beynimiz ilerideki daha karmaşık görevler için kullanacağı temel bir kelime setini şimdiden görsel olarak depoladı bile. Gerçekten basit ama dahiyane.
Ve geldik ikinci bölüme, aktif öğrenme devrede. Şimdi buraya kadar sadece izledik, gördük. Artık yapma zamanı. İşte tam burası öğrenmenin asıl sihrinin gerçekleştiği yer. Peki bu neden bu kadar kritik? Çünkü bir bilgiyi sadece görmek, onu tam olarak bildiğimiz anlamına gelmiyor, değil mi? Ama ne zaman ki onu kullanmaya başlarız, işte o zaman o bilgi gerçekten bizim olur. Bu ders tam da bu noktada vitesi yükseltiyor.
Şimdi muzu sarıya boya gibi kulağa çok basit gelen bir talimatın arkasında aslında ne kadar karmaşık bir zihinsel operasyon yattığına bir bakın. Beynimiz aynı anda birden fazla iş yapıyor. Önce talimatı okuyor, sonra meyveyi teşhis ediyor, ardından hafızasından doğru rengi yani sarıyı geri çağırıyor ve son olarak da o fiziksel eylemi yani boyamayı gerçekleştiriyor. Ve bütün bunlar saniyeler içinde olup bitiyor.
Yani bu basit görev beyni, kelimeyi, kavramı ve fiziksel bir eylemi hepsini birbirine bağlamaya zorluyor. Bu da hafızayı inanılmaz güçlendiriyor. Şöyle düşünün, birden fazla duyu ve beceriyi aynı anda devreye soktuğumuzda beyindeki sinirsel bağlantılar adeta çelik gibi sağlamlaşıyor. Artık bilgi soyut bir fikir olmaktan çıkıp fiziksel bir deneyime dönüşüyor. Ve işte tam da bu yüzden unutulması çok daha zor hale geliyor.
Ve geldik üçüncü, belki de en önemli bölüme, beğenileri ve beğenmediklerini ifade etme. Tamam, bilgiyi aldık, uyguladık. Şimdi sıra onu tamamen kendimize ait kılmakta.
Çünkü işin kilit noktası sadece ezberlemekten çıkıp gerçek iletişime geçmek. Yani öğrenmenin nihai amacı kelimeleri listelemek değil, onları kullanarak kendini ifade edebilmektir. İşte bu son aşama öğrenciye tam olarak bu gücü veriyor.
Öğrenciye sunulan araçlara bir bakın, ne kadar basit değil mi? Sadece iki kalıp, seviyorum ve sevmiyorum. Ama bu iki basit yapı o ana kadar öğrenilen tüm kelimeleri kullanarak neredeyse sonsuz sayıda kişisel cümle kurma potansiyelini de beraberinde getiriyor.
Ve işte dersteki en zekice anlardan biri geliyor. Öğretmen şöyle diyor, karpuzu sevmiyorum. İngilizce'de önce seviyorum ya da sevmiyorum dersiniz, sonra neden bahsettiğinizi söylersiniz. Bakın bu çok önemli. Öğretmen burada sadece bir cümle kurmuyor. Aynı zamanda cümlenin dil bilgisi yapısı hakkında bir üst yorumda bulunuyor. Yani bu, öğrenciye sadece ne söyleyeceğini değil, dilin mantığını yani nasıl düşüneceğini de öğreten çok daha derin bir katman.
İşte bu hamle, öğrencinin kendi cümlelerini kurmasını ve kişisel görüşlerini ifade etmesini sağlıyor. Ve işte o sihirli an. Öğrenci artık pasif bir bilgi alıcısı değil, düşüncelerini ve hislerini ifade edebilen aktif bir iletişimciye dönüşüyor. Kısacası öğrenme amacına ulaşıyor.
Peki tüm bu analizden sonra geldik özet kısmına. Öğrenme modeli. Tüm bu anlattıklarımızın özü ne? Haydi gelin bu dahiyane yapıyı basit bir formüle dökelim. İşte karşınızda üç adımlı öğrenme modeli. bir. Gör, yani görsel bir temel oluştur. iki. Yap, aktif görevlerle o temeli pekiştir. Ve üç. Kullan. O bilgiyi al ve kişisel olarak uygula. Gör, yap, kullan. İşte bu kadar basit.
Bu basit gör, yap, kullan modeli aslında neredeyse her şeyi öğrenmek için inanılmaz etkili bir yöntem. Ve işin en güzel tarafı ne biliyor musunuz? Bu model sadece dil öğrenmek için geçerli değil. Yeni bir yazılım kullanmayı öğrenmek, bir yemek tarifi uygulamak, hatta karmaşık bir bilimsel teoriyi anlamak. Bu yapıyı hayatınızdaki neredeyse her şeyi öğrenmek için uygulayabilirsiniz.
Peki siz bu model ile ne öğrenebilirsiniz? Bence bu analizden çıkarmanız gereken en önemli soru bu. Hayatınızda öğrenmeyi hedeflediğiniz o bir sonraki şey ne? Kim bilir, belki de bu basit ama gerçekten çok güçlü gör, yap, kullan modeli hedefinize ulaşmanızın anahtarıdır.